Zor oyundan hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle bir videodayım. Bu videomuzda e, bir duyuru ve soru gibi bir şey, bir şey değişik bir şey olacak. Bugün yeni yıl, yeni yıl yani daha olmadı biliyorum ama olacak. E, ben hemen önceden kutlamak istedim. E, şu an ayın kaçı mesela? on altı Aralık'mış. E, Ben şöyle bir konseptimize uygun olsun diye şeyler yaptım. Ee, şuraya yılbaşı ağacı yapacaktım. Güzel olmadı. Kırmadım ama dursun. Buraya ha. Bir de yirmi beş abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. İzlediğiniz ve desteklediğiniz için. Ee, yani şu an çok mutluyum. Buraya yirmi beş tane şey koydum. Üşenmek. Ee, teşekkür ederim. Bir de bir arkadaşımız sormuş şu soruyu. Şey, videonu neyle çekiyorsun? Ben videomu Mobizen'le çekiyorum gördüğünüz gibi. Bir de şey, e, videonu neyle çekiyorsun? E, bir de videoyu çekmen ve yüklemen süren ne kadar? Benim videoyu on beş dakikalık çekebiliyorum sadece. Çünkü YouTube'da bir sorunum var, sıkıntım var. E, yani YouTube'a on beş dakikadan fazla bir video yükleyemiyorum. Mobilden attığım için de onun ayarlarını falan da değiştiremiyorum. Eğer mobilden değiştiriliyorsa yaz yazarsanız sevinirim nasıl yapacağımı. Ee, bir de şey demişti. E, videolarını yüklemen ne kadar sürüyor diye demişti. Ya benim videolarım on beş ile beş dakika arasında olduğu için en fazla en fazla on dakika sürer. En az da beş dakika sürer. Yani e, bu kadar sürüyor. Üf. Bir de bir arkadaşımız demiş, videolarda çok mutsuz konuşuyorsun demiş. Yani eğlenceli konuşursan sevinirim demiş. Yani e, aslında ben hiç öyle bir insan, her gün gülerim, gülmediğim bir an olmaz. Videolarda belki yani alışamadığım için belki çok gülmüyorumdur. Başlangıcımı değiştirmeyi düşünüyorum. Mesela girerken yani çok heyecanlı bir şekilde girmeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden herkesin yeni yılını kutluyorum. E, pastalar koydum hatta şuraya. E, beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.